Merhaba arkadaşlar, Mail Hack Eğitim Seti üçün dokuzuncu dersinde yine sizlerle beraberiz. Bu dersimizde Fake Mail Sender, yani Kara Mail programını göreceğiz arkadaşlar. Bu da e, Mail Bomber gibi tabi hack üzerine faaliyet değil de genelde sosyal mühendislik ve kişiyi kandırmaya yönelik bir yardımcı hack tool. E, bununla neler yapabiliriz tabi, amacı nedir? E, istediğimiz kişiye istediğimiz kişiden elektronik posta atabilme imkanını sağlar bize. Tabi bu nasıldır mesela, atıyorum e, hedef kişiye facebook nokta com'dan mail atabilirsiniz. Yani bu nasıl olur? Hemen gösterelim. Açalım arkadaşlar Revelation Fake Mail Sender programını. Şimdi burada sahte elektronik posta demiş. Mesela yazalım buraya arkadaşlar. Hedef elektronik posta yine kendiminkini yazıyorum ben. Mesela mesaj konusuna da hesap doğrulama diyeyim. Mesajı da yazayım arkadaşlar. Yine buna Mail Bomber gibi arkadaşlar dosyayla gönderebilirsiniz tabii ki de. Ee, göndere basıyorum arkadaşlar. Mail başarıyla gönderildi dedi. Hemen açıyorum gelen kutusunu. Gereksize gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim yazmış olduğum bilgiler dahilinde göndermiş mailimizi. Yine demiş olduğum gibi arkadaşlar, tabi bu e, direkt şifreyi çalma veya herhangi bir hackleme faaliyetinde değil de genelde sosyal mühendislik faaliyetlerinde bulunur. Tabi arkadaşlar e, yine sosyal mühendislik sizin hayal gücünüzle sınırlıdır. Ve bu programda da yapabilecekleriniz sizin hayal gücünüzle sınırlıdır. Anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Zaten basit bir program. Dersimizin de sonuna geldik. Kolay gelsin.